Esra Erol'un programına evlilik hayali kurduğu sevgilisi tarafından dolandırıldığını iddia eden bir genç katılmıştı. Suçladığı isim stüdyoya geldi. İkilinin yüzleşmesinde gergin anlar yaşandı.
Benim bunun yüzünden evliliğim bitti.
Tuğba Hanım, bir sorayım size.
Gelmeseydin.
Çocuklarım elimden alındı.
Gelmeseydin.
Bakın size bir soru sorayım.
He?
Siz kendinizi ifade edin diye bu soruyu sormak istiyorum ben size.
Utanman yok mu senin?
Sizinle ilgili bir
Evlilik yolunda giderken dünyası başına yıkılmış aşık olduğu kadın tarafından dolandırılmıştı. Taraflar canlı yayında karşı karşıya geldi. Ortalık karıştı.
Ter.
Senin çoluğun çocuğun var. Senin böyle bir işin olamaz.
Sen tehdit. Madem vardı ikinci gün deseydin ya.
Olamaz. Oğlum olamaz.
Sen evli bir kadınsın, işim olmuyor seni deseydin ya.
Söylemedin oğlum bana. Bana ne zaman...
Okan Taş'ı Esra Erol'a getiren dolandırıcılık iddiasıydı. Hiç evlenmediğini söyleyen sevgilisi gerçekte 3 çocuk annesiydi ve yaşı da söylediğinden fazlaydı. Tüm bunların üstüne parasını da kaptırmıştı. Her şey 3 ay önceki telefon görüşmesinde ortaya çıktı ve Taş kandırıldığını anladı.
Beni kandırdılar. Evli olduğu ortaya çıktı.
Evin içinde bir kızı sevdim. 19 yaşındaydı. Hiç evlenmemiş olarak kendini tanıttı. Sonra öğrendim ki sevdiğim kadının adı bile yanlışmış. Evin değil de Tuğba'ymış. Bir de 19 yaşında değil de 30 yaşındaymış. Yetmezmiş gibi 3 çocuk annesi çıktı.
Hayallerinden olan genç adam ve suçlamaların odağındaki kadın stüdyoda karşı karşıya geldi, sinirler gergindi.
Okan'ın iddialarını tek tek dile getirelim. Bir yıldır ilişkimiz var. Ben onun ne zaman evli olduğunu öğrendim. Ondan sonra onun kapısına dayandım diyor.
Yalan söylüyor.
Yalan. Peki telefon kayıtların mesela son bir yıl içerisinde 7/24 gece gündüz sürekli iletişim kurduğunuz ortaya çıkarsa?
Tehdit çıksın ortaya.
Mesela o görüşmelerin hepsi tehditle mi yapıldı?
Neler söylediğini. Zaten hayatımı mahvetmiş.
Az önce
Tuğba Dündar hakkındaki iddiaları reddetti ve verdiği aşırı tepkilerle herkesi şaşkına çevirdi.
Şimdi düş yakamdan düş.
Oğlum seni isteyen mi var oğlum? Çoluğun çocuğun var. Ben seni alıp ne yapacağım?
Tamam ne istiyorsun?
Ne yapacağım? Oğlum kandırdın, dolandırdın.
Ya ne kandıracağım ben seni ya?
Niye bana evli oldun demedin?
Tehditin, şantajın her şeyin bitmedi.
Tamam niye bana demedin evli oldun?
Sen ikinci hafta benim evli olduğumu duyunca. Peki bir sene sen niye beni tehdit ettin? Ben senin 500 milyarını yemişim ya. Savcılığa gidebilirdin. Her yolu deneyebilirdin. Savcılıkta eğer öyle bir şey olsa ben zaten sana o parayı vermek zorundayım.
Dolandırıcılıkla suçlanan genç kadın hakkındaki söylemlere daha fazla dayanamadı.
tehdit konusunda Tuğba Hanım sorulardan kaçıyorsunuz ama böyle bir iddiası varsa ben de sormakla durum, değil mi?
Olduğunu biliyor ve seni tehdit...
Siz hepiniz zaten Okan'dan yanasınız.
Ben Okan'ı mesela soracağım
İspatımız var, kanıtımız
Hepiniz ondan
soruyu
var.
yanasınız.
bilmeden Tuğba Hanım bir sorayım size.
Benim bunun yüzünden evliliğim bitti.
Gelmeseydin.
Çocuklarım elimden alındı.
Gelmeseydin senin.
Ya bekle.
İfade edin diye bu soruyu sormak istiyorum ben size. Sizinle ilgili bir